Owner da P iki yüz elli atmış baza. Ne alaka anlayamadım. TR0JN bu arada mid'e kullanırken Cyber'la M-Star'dan mid kill'leri. Banana'da da jottAAA kill bulmuş. Diye şu an Artfrost'u vuracağız. Artfrost kill'i geldi. Owner şimdi kill çıkarmaya çalışıyor. Bir kill çıkarttı. Cyber'dan trade var. Evi almaya gidiyor. Smoke'lar gönderildi. Long tarafına Artfrost evde A W P Cyber bulmuş. Zontix ve Baz'dan eş zamanlı killer izleyemediğimiz yerde. Zontix ikinci killini de bulmayı başarmış. Sona kalan oyuncu jottAAA mid tarafında. Zontix kill'i çıktı. Baz da short tarafında. Jota'dan güzel bir kill daha. Baz üstünde. Durum üçe bir. Artfrost. Short'a flash'ımızı kullandık. Zontix smoke'ların içinden Wicadia'yı bulmuş. Baz M-Star'ı bulmuş pit tarafında. Artfrost'tan destek var. jottAAA ve Cyber sona kalan iki oyuncumuz. Cyber'dan çok güzel et. iki tane headshot. A-site bizler için bomboş. İki kişi Apps'ten yürüyorlar. jottAAA dikkatli Apps'e. jottAAA Donkat'ı bulmayı başardı. Bir oyuncu daha orada. Ona da bakıyoruz. Cyber oraya bakıyor sanırım. Apps'ten çıktı. Cyber şimdi gördü. Jota'dan da iki oyuncu var. Zontix'in yeri iyi. Zontix smoke'tan çıkan M-Star'ı, Jota'yı bulmayı başardı. Short'tan gelen bir TR0JN var. Cyber bu arada Zontix'i bulmayı başardı. Cyber'dan güzel bir spray. Baz'ı da bulmayı başarıyor. Durum üçe üç. Denkgat hızlı gelmiş bu arada. Wicadia'nın canı sadece elli yedi. Wicadia short'a bakmak isterken yakalanıyor. Trojan'dan trade var. Durum ikiye bir. TR0JN kendini short'a atsa da bomba kapalı. TR0JN Owner'ı bulmayı başardı. Durum bire bire geldi. Ama bomba kapalı da şu an için. TR0JN bir canı kaldı sadece. Mermisi de yok. Ah, Dank, Dankat. TR0JN. Şimdi M-Star molotofunu bıraktı. dört oyuncumuz da Banana yakındayız. Dankat'tan bir dink var M-Star'ın üzerinde. Dankat M-Star'ı bulmayı başardı. Wicadia'dan trade var. jottAAA Owner'ı kesiyor. Az da olsa hasar bırakıyor. Evet, post plant oyunu başlayacak. Smoke'ların içinden Trojan'ın sadece yirmi canını bıraktı. Zontix, Wicadia C T'ye piklemiş. Artfrost'u bulmayı başardı. Sona kalan iki oyuncu Ruins. Jota'nın önüne çıkacak. jottAAA, Zontix hazırlıyor. TR0JN ev yakında. TR0JN şimdi piklemeyi tercih etti. Bazıdan TR0JN kili çıkmış. A'da tek kalan oyuncumuz Cyber. O da full kör. Side şu an için Akademi Spirit ekibine. Artfrost bu arada Wicadia'yı duydu. Artfrost Wicadia'ya güzel bir tek gönderdi. Baretta'yı da aldı. İki oyuncumuz da Boiler'da şimdi. M-Star'dan Artfrost kili çıkmış. Durum dörde iki. M-Star güzel bir nade yolladı pit tarafına. kırk yedi cana kadar düşürdü Owner'ı. M-Star short tarafına yaklaşırken geri dönmek. Yani ilk el gerçekten güzel oyuna denk geldik. dört kişiyle birlikte Banana tarafında Spirit Akademi oyuncuları.
Owner kendini sağa atmayı başarmış Banana tarafında. Donkat'tan Wicadia kill'i çıkmış. J- jottAAA B-side tarafında kalan son oyuncumuz. Round save'e gidilmeli. EMSTAR Banana tarafından yaklaşıyor. EMSTAR Zontix'ini bulabilecek mi? Zontix Emstar'ı bulmayı başardı. yetmiş üç cana kadar geriledi sadece. TR0JN Ruins önünde. Şimdi Banana'yı almak istiyoruz. Dankat Banana yakına kadar geldi. Flashlar, smoke'lar patlıyor. Dankat bir kill bulmayı başardı. Wicadia'nın üstünde de. Long'a bir flash pick. Bu arada Zontix arkaya bakıyordu o sırada. Wicadia'yı bulmayı başardı. Short tarafında iki oyuncumuz var. Art Frost'un infosu var. Ev tarafında Buzz oynamak istiyor. Emstar'dan, Cyber'dan iki kill çıkmış. Zontix Long'dan short'a koşup Emstar'ı bulmayı almış. Art Frost'tan. Art Frost flash. B execute başlıyor Spirit e- ekibinin. Şu an için C T tarafında bir late boost yapıyoruz. A W P'yi boost'a çıkardık. TR0JN'den Zontix kill'i çıkmış. TR0JN smoke içinden Art Frost'u da buluyor. Sm EMSTAR Ruins tarafında. Pardon, Banana tarafında bir kill almış. Dankat bir kill çıkartmayı başardı. Cyber'dan hızlı bir trade var. Sona kalan oyuncu Owner üçe birlik pozisyonda. Owner bir kill daha bulmayı başardı. TR0JN'den üçüncü A W P. Bu arada smoke'ların içinden EMSTAR büyük hasar bulmayı başarmış. Zontix tek flash'la çıktı. Mid'de iki kill çıkartmayı başardı. TR0JN de hala site'da yaşayan oyuncumuz. TR0JN'den Bas kill'i. TR0JN'den Owner kill de geldi. Trade alamıyorlar. Zontix yine üç kill çıkarttı A tarafında. Daha hala hiçbir şey bitmiş değil. jottAAA bu arada kaçan oyuncuları yakalamak için orada bekliyor. Zontix'i bulmayı başardı. Donkat'ı da Wicadia şimdi bombalarını bıraktı ve dönüyor. A'ya risk alacağız. Ev atlama gerçekleşiyor. Cyber ilk atlayan oyuncuyu bulamadı. Owner'dan kill çıktı. Donkat boy evi pushlamayı tercih etmedi. Bu arada Donkat iki kill bulmuş Banana tarafında. Sadece hasar bırakabilmişiz Banana tarafında. EMSTAR T-rampadaki bazı bulmayı başardı. Bomba olabilir mi diye düşünüyoruz. Ama bomba çoktan B side tarafında. C T'ye de dip smoke'unu kullandı Zontix. Biz bir kez daha save'e gideceğiz. Sanıyorum ki Artfrost Emstar'ı bulmayı başardı. Artfrost'tan Cyber kill'i de. Cyber çok güzel yerde F tarafında bazı bulmayı başardı. Güzel bir entry ile başladık. Mid tarafında Owner da var. Cyber'dan Owner kill de çıkıyor. Jota'dan da bir retake utility'si geldi B tarafına. Bu arada hızlandılar. Molotov'u söndürüp hızlandılar. Donkat'tan bir kill. Trade var. Artfrost Jota trade'ini almış.
Art Frost C T'ye denemek istedi ama Cyber. Şimdi second'a flash pick yapıyoruz sanırım. Second'a flash pick yapıyoruz. M-Star'dan entry geldi baz üstünde. üç kişilik B savunması varken sadece iki kişilikte A savunmada çok güzel bir nade Trojan'den Donka'da uçurmaya yetti. Şimdi ev atlama oyunu Spirit Academy ekibinde. M-Star hızlı backup'ta mini pit atlayan oyuncuyu gördü. Cyber ve M-Star'dan eş zamanlı killer gelecek mi diye bakıyorum. Ama kuracak şimdi Jota'dan bir backup. Cyber long'a flash pick alacaktır. Jota nade attı. Bir flash pick. Flash arkada kaldı. Flash etkisiz. Trojan de long tarafına geldi. Zontix trade'ini almayı başarıyor Trojan. Owner Jota kill'ini bulmayı başardı. Şu an için oyun B'ye şekillenecek. Owner Trojan arkasından da şüphelenmekte. Gayet haklı. Wicadia sesleri aldı. Güzel bir yanıcı. Güzel bir pick. iki kill çıktı. Wicadia'dan M-Star short tarafında düşmüş. Şu an için durum ikiye bir. on, on dört saniye var. on dört saniye var. Yetişmeyecek. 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 Art Frost Wicadia'dan dördüncü kill. Şimdi site içine doğru bir smoke. Güzel bir nade sandım onu. Bu arada A girişi başladı Spirit ekibinde ama dört kişilik savunmamız var. Wicadia'dan iki kill. Baz Jota'yı düşürmüş o sırada. Donkat'tan gelen Cyber kill'i. İki oyuncumuz site'da. Wicadia'dan güzel bir nade Baz'ın üstünde. Go T V sapıttı. M-Star vuruyor. Sona kalan oyuncu Art Frost. Durum üçe bir. Wicadia'dan Art Frost kill de çıkıyor. Ve rampa tarafına gidiyorlar. Şu an için üçlü rampa push'umuz var. Etkilenecek miyiz? Denkat'tan Wicadia kill'i çıkmış. Orada iki kişi karşılayacağız. Çok güzel kill'ler çıkıyor M-Star'dan. Karşılıklı takaslar var. Owner Cyber'ı bulmuş sanıyorum ki. Derken şimdi karşılaştı. Orada Frost'la oyun A Execute'e doğru şekillenecek sanıyorum ki. Kapı tarafında üç kişi var Spirit Academy ekibinde. Şimdi kapı tarafı çıktı. Jota'ya insta bir headshot. Hat üstünde Cyber bir kill bulmayı başarmış. Baz'dan trade var. Main tarafı Art Frost rampa tarafında M-Star geliyor oradan sanırım. M-Star Art Frost'u sağ tarafta beklemiyordu. Art Frost M-Star. Aa, hızlı bir rush görüyorum. Baz hattan çıktı. Cyber'ı yakalamayı başardı. A site'da başka hiçbir oyuncumuz yok. İki tane main tarafı. M-Star'la Trojan kırmızı arkasında. Owner'dan bir kill. Donkat'tan da bir kill çıkmış. Bu arada Wicadia Secret tarafından desteğe gelen oyuncumuz. Durum. Art Frost'un otuz bir, Zontix'in altmış canı var. Cyber main tarafında kill arıyor. Cyber Art Frost'u buldu. Zontix'ten hızlı bir trade var. Wicadia Owner'ı birazdan görecektir diye tahmin ediyorum. Jota bu arada Zontix kill'ini çıkarmış. Owner teknik kapının önünde, Jota'dan bir kill daha. Sona kalan oyuncu Baz. Baz Wicadia'yı bulmuş. Baz Jota.
Bu arada Artfrost taglenmiş. Rampa tarafında şimdi Wicadia'nın üstüne oynuyorlar. TR0JN ve Wicadia double A W P rampa. Da kill arıyor. Derken Zontix Trojan'ı bulmayı başardı. Şu an için oyun A şekillenecek. Owner'dan da bir EMSTAR kill'i. Hat üstünde Cyber. iki kill'lik bir performans. Artfrost da orada. Artfrost'tan Cyber kill çıksa da Wicadia. Bu arada A tarafının hızlı bir oyun var. Flash'larla çıktılar. Tetris tarafında Jota'dan bir kill. Donkat. Hat tarafında Donkat'tan çok güzel vuruş diyecektim. Owner. Owner Wicadia'nın sesini duydu yanılmıyorsam. Wicadia'dan hata yok. Owner kill'i Wicadia'dan Donkat kill'i de. Bir hızlı rampa oyunu sanırım. Wicadia yine entry ile başladı. Yine bir A W P kill'i. EMSTAR Wicadia'nın desteğinde. Wicadia da hala rampa tarafına bakıyor. Zontix kill'i de çıktı Wicadia'dan. TR0JN Cat altında desteğe gelen oyuncu. Emstar'dan sonra sona kalan oyuncu Artfrost. Artfrost Cyber kill'ini bulsa da Artfrost camlıdan geliyor. Şimdi oyuncularımız tahmin ediyor sanıyorum ki ama TR0JN EMSTAR camlı tarafından info alacak. Artfrost'tan müthiş bir vuruş. Spirit Akademi ekibi var. Vent tarafında Artfrost'tan müthiş bir flick daha. Yani Owner öldü. Kapı tarafında çıkan oyuncular var. Jota bazın üstünde çok büyük hasar var. Zontix'ten trade. Cyber bu arada side tarafında Donkat'ı bulmayı başarmış. Owner Wicadia'ya bir tek göndermiş Heaven tarafında. Side içinde bir oyuncumuz daha var. Cyber'ı da vurmayı başarmış. Owner üç yüz altmış M. TR0JN rampa tarafından bu arada scope almış ama Donkat'ı Donkat Trojan'ı bulmayı başardı. Baz Cyber rampa tarafında. Baz bu arada açılan oyuncuları bekliyor. Wicadia için çok zor roundlardan bir tanesi daha. Wicadia Baz'ı bulmayı başardı. Zontix'i tahmin etmeyecek. Tamamıyla bizde. Outside oyunu var. EMSTAR Baz'ı görmedi. Baz Emstar'ı bulmayı başardı. Owner da göremediğimiz yerde Cyber'ı bulmuş. Baz da hala lobby push'a bakıyor. Wicadia'yı da gördü. Baz Wicadia'yı da vurmayı başarıyor. Tix Secret tarafındaki Jota'ya da TR0JN şimdi kapı tarafında görse de ya hızlı bir kapı oyunu. Kapıyı eliyle açıp çıkacak. Owner kill'i çıktı Wicadia'dan. Donkat trade alan oyuncu. A tarafına hücumumuz hızlandı. Artfrost, Baz ve Donkat'tan diyoruz. Bir Astralis taktiğimiz mevcut. Owner şu an main üstündeki oyuncularımıza hakim. Owner'dan TR0JN kill'i çıkmış. A tarafına hızlanıyor oyunumuz. Baz'dan bir kill. EMSTAR ve Jota'dan eş zamanlı kill'ler. Cyber Outside'da Owner'ı bulmuş. Durum üçe iki var. Dikkatli olmak lazım. Jota denemeyi tercih edecek mi? Bu arada main tarafından gayet kolay bir kill oldu Artfrost için ama Cyber'ı bilmiyor. Cyber.
Wicadia tekrar kapıyı açtı. Tekrar Owner'ı bulmayı başardı. Ve lobiye geri atıyor kendisini. Şu an için outside oyunumuz gayet hızlı. Main tarafında Art Frost'u yakaladı Trojan. Main tarafından gireceğiz. Hat üstünü görüyor Trojan. Hat üstüne çantasına denk geldi. Şimdi Trojan hat oyuncularımız jottAAA şu an için Heaven'a doğru sızıyor. Zontix çok iyi döndü Jota'ya. Zontix ona da dikkatli. Ona da bakıyor. Zontix Cyber'ı da yakalamayı başardı. Sona kalan oyuncu Wicadia. Hat tarafında sadece on dört canı var. Çok zor round onun için. Yapacak maalesef. Şimdi bizden bir rampa rush oyunu var. Derken çok büyük hasar var Emstar'ın üzerinde. Wicadia'dan çok güzel tek. Zontix'te gider ayak. Emstar'ı uçurmayı başarıyor. Art Frost'tan backup kill'leri. Donkat da oraya gelmiş. Cenden. Ama Buzz o timing içinde dikkatli. Şimdi Monster'dan oyunumuz hızlanacak. jottAAA üstüne pushlayan bir Donkat var. Short tarafına girdik. Wicadia'dan Buzz kill'i. Wicadia'dan Owner kill'i daha. Cyber eş zamanlı Zontix'i bulmuş. Sadece tek kişi kaldı. B tarafında Donkat. Onu da buluyor Emstar. Çok güzel bir ilk el. Wicadia kafasını patlatmayı baş... Yine bir B rush'ımız söz konusu. Yine B rush hızlı. Yine B hızlı yapıyoruz. Buzz bu arada Monster yakında sadece bir kill bulabilmiş. Emstar'ın bir, Trojan'ın otuz dokuz canı var. Emstar Art Frost'un nade'ine düşüyor. Cyber pushlayan Zontix'i bulmayı başardı ama onlardan trade var. üç jottAAA Monster tarafına bakmıyor. Şimdi Trojan Monster tarafını kontrol etti. Durum iki. İstediği gibi gitmedi sanıyorum. jottAAA iki oyuncuyu da gördü. Jota'dan bir kill. Önüne yanısını bıraktı. Art Frost'un işi çok zor artık. Bu roundu da hanemize katmayı başarıyoruz. Yine B tarafına bir set oyunumuz geliyor belli ki. jottAAA smoke'ların içinden Buzz'ı bulmayı başardı. Eliyle koymuş gibi. Dankat bu arada kör oldu. jottAAA jottAAA da kör oldu. Dankat short'a peekledi. Bir kill almayı başardı. Trojan'ın üstünde büyük hasar var. Trojan güzel. Art Frost istiyor. Zontix A tarafını direkt bıraktı. jottAAA Monster tarafında Buzz'ı yakalamayı başarmış. Art Frost ve Dankat B tarafındakileri çıkarmaya devam ediyor. Art Frost'tan üç kill'lik bir B per. Aynı yere baksalar info topluyor. Bize sorun yaratmasın. Zontix'i gördük. Güzel bir tek Trojan'dan Zontix'in üstünde. Şimdi Ayaz'ı backup geliyor. Art Frost A'da yaşayan oyuncu. Şu an için backup da gelmiş bulunmakta. Donkat'tan güzel bir headshot Trojan'ın üstünde. Dankat ikinci kill'i bulmayı başardı. Art Frost'tan eş zamanlı kill. jottAAA Dankat'ı bulmuş. jottAAA boş dedi. Short tarafından oyunumuz şekilleniyor. Dankat'tan iki kill çıkmış. Cyber müthiş girdi side'a. iki monster kill'i çıktı Cyber'dan. Buzz Emstar'ı bulsa da post plant için arkadan gelen bir oyuncuları da var.
Cyber şimdi oyuncuya bakacak. Cyber çok güzel bir headshot. Jota yakında M P dokuzu var. Jota Zontix'i bulmayı başardı. Art Frost sona kalan oyuncu Jota ile bir versus bir durumda. Jota mı Art Frost mu? Jota güzel bir headshot. Jota güzel bir wallbang. Yani smoke'lardan çıktı. Long'a bakacak. Long da onların açılmasına izin vermiyor. B arkasında müzik dinlerken Cyber Connector'ı temizlemeye çalışıyor. Cyber Zontix kill'i. Olacak olsa da ekonomi durumumuz da hala patlayabilecek durumda. Ona doğru bir flash şimdi Art Frost. TR0JN'i bulmayı başarmış. Wicadia. Art Frost'ta bir tek. Wicadia'dan güzel bir kill. Ama bir oyuncu daha var yakında. Wicadia onu da bulmayı başardı. Truck tarafında bir oyuncu daha var. Owner Wicadia'nın üstüne gidiyor. Owner'dan Wicadia kill çıksa da M-Star'dan hızlı bir trade var. Smoke içinde Dunkat var. Dikkat etmemiz lazım. Plant'e bastı. Dunkat çıktı. Cyber. Smoke'ların içine bak. C T Bazda elindeki son utility'yi kullandı. Zontix'in yeri tehlikeli. Zontix'te çok güzel bir pick Cyber'dan. Zontix'in fotoğrafını çekti adeta. M-Star'dan da eş zamanlı Owner kill'i. Jota B tarafını almış bile çoktan. Baz B tarafına geliyor ama Jota C save'lemeye doğru kaçan Z. Wicadia da arkalıyor. Wicadia. Tamam, onu da bulabilecek miyiz? Wicadia Art Frost'u da bul şekillenecek gibi duruyor. Bu arada Boost'ta Wicadia Zontix'i bulmayı başarmış. İki kaldı. Jota da B tarafına deniyor. Jota'dan insta headshot geldi Baz'ın üstün. M-Star'ı cross'undan kaçırdı Allah'tan. Şimdi M-Star bir flash desteği alacak. A tarafından da flash desteği, Jota vurmaya devam ediyor. M-Star A tarafını komple diyen olabilir, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi Spirit'in oyunu long'tan şekilleniyor A tarafına doğru. Biz de kalabalığız A'da. Donkat iki kill almayı başardı Truck tarafında. Cyber'dan killer. Owner Art Frost. TR0JN long tarafında dikkatli. TR0JN karşısına çıkan ilk oyuncuyla vurdu diyecektim. Sotfik'in sadece yirmi dört canı kaldı. Side'a bir flash. Short'tan hızlı desteğe gelen Jota var. Heaven'dan da desteğe gelen var. Cyber ve Jota Crossfire'da. Art Frost Cyber'ı bulmayı başardı. Yerlerimiz çok iyi. Zontix Jota'yı bulsa da Wicadia'dan trade var mı? Sotfik Wicadia'yı da bulmayı başardı. M-Star yazar Brandu. M-Star Brandu yazar. yirmi saniye. Sotfik'i de bulmayı başardı. M-Star Zontix M-Star'ı bulmayı başardı. Art Frost oyunu okudu. Heaven'a geldi. Flash'ı var. B execute başladı. M-Star destekte. M-Star flash atarken yakalandı Donkat'a. Donkat'tan ikinci kill çıktı Monster tarafında. Donkat'tan üçüncü kill çıktı.
Mid tarafına EMSTAR güzel bir flash pick'le çıktı. iki kill'lik bir performans. Şu an için oyun A-Long tarafından şekillenecek. Spirit Academy ekibinde Art Frost A W P'si ile zıplayan bir oyuncu arıyor ve bizim A W P A W P'ci bu arada A giriş başlamış. Cyber'dan iki kill'lik bir performans. Bir neydi? altmış dokuz. Üstüne koşuyoruz sağlı sollu. Art Frost atışını istedi. Wicadia'dan Afyon. A default oyunu şu an iki oyuncumuzla birlikte balon tarafındayız. TR0JN kör oldu. Zontix Emstar'ı bulsa da Trojan'dan Monster'a bakıyor. Orada bir karmaşa çıkacak. Jota'dan bir kill, Baz'dan eş zamanlı killer. Cyber kill almış ama Spirit Academy ekibi. TR0JN çok iyi yerde. Trojan'dan çok güzel bir tek. Arkaya bakıyor Baz. Trojan'ın ellerinde Deagle. Jota'nın yirmi üç canı, M P dokuz yakın mesafe. Trojan'dan güzel bir wallbang headshot. Jota'dan bir kill. Emstar'dan bir kill. Denkat'tan iki kill. Denkat üçüncü killini de aldı. Cyber. Long tarafından Baz'ı bulmayı başardı Cyber. Durum bir versus bir. Cyber vurur mu? Cyber'dan bir kill daha geliyor. Infoya sahibiz. Zontix Trojan'ı bulmuş Emstar'dan önce. Emstar'ın sadece bir canı var. Zontix ikinci. Connector'dan yukarı çıkan bir oyuncumuz var. Jota Artfrost'a yakalandı. Dankat'ta B tarafında Cyber'ı yakalamayı başarmış Wicadia sona kalan oyuncumuz. Dankat, Wicadia. A B C tarafında Spirit'in girişi başladı. EMSTAR flash'ını kullandı. Dankat'tan iki kill çıkmış. Cyber'dan trade var. Emstar'dan müthiş iki headshot. Arkadan gelen bir Cyber var. Durum ikiye bir. Zontix'te kalan oyuncu. Ama on saniyesi kaldı. Sadece TR0JN çıkmış bile C T'den. sekiz saniye. Cyber mı TR0JN mi vuracak? Cyber'dan üçüncü kill. Emstar'ın orada.